Hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Bugün de inşallah hayırlısıyla canlı telefon sohbetimize başlamış bulunuyoruz. Sohbetimiz sizlere, bizlere, milletimize, bütün insanlığa hayırlar vesile olsun. Tabii ki sorularınızı alacağız. Gündem belirlenecek. Ancak Nimet Hanım dedi ki başlamadan önce e, telefonda soru kayıtları var. Çok önemli olduğunu sandığım bazı sorular var. Sesli kaydetmişler dedi. İsterseniz önce onları e, şey yapabilirsiniz, cevaplayabilirsiniz dedi. Ben de neymiş o dedim, bir bakalım. Hele sen aç, hem bu soruyu e, kim söylediyse, yazdıysa, sesli olarak ya, söylediyse dostlarım duysun ki biz de cevaplamış olalım. Ben de dedi ki çok önemli sorular diye bahsediliyor dedi. Aa, ben de merak ettim. İnşallah olur. Şu yastığı benim bir şeyimi verelim. Evet. Evet.
Öncelikle teşekkür ediyorum çabuk bir şekilde cevap verdiğiniz, ilgilendiğiniz için.
Ha.
Ee, sorularıma geçiyorum hemen. Ee, Atatürk hangi gezegen ya da boyuttan gelmiştir? Atatürk'ün kendi parasıyla İran'dan satın aldığı yaklaşık beş kilometrelik Türkiye'yi Orta Asya Cumhuriyetlerine bağlayan e, yolun satın alınma amacı nedir?
Tamam.
E, Turan düşüncesiyle Türk
Bu iki soruyu soralım. Tamam. Burada devam edeceğim sorular. Şu iki soru aldım ben burada. Atatürk diyor ki, Atatürk hakkında soru soruyor. Atatürk dünyamıza hangi gezegenden gelmiştir? Ancak şunu söyleyebilir. Atatürk e, bazen e, Sirius gezegeninden e, bulundu. Ancak daha ötede başka bir gezegen var. Orada insiye ve görevleri yetiştirilen bir gezegen var. E, orada da e, bulundu. Tabii onun isim şimdi vermiyorum. E, Atatürk e, Türk milletinde insiye olarak gelmiştir. Tabii tam çevresi, arkadaş çevresi mükemmel olmadığı için e, biraz e, görevini doğru yapmakla beraber e, biraz da e, size göre e, bazı davranışlarını e, tenkit edecek durumda ol, olabilmiştir. Bilhassa Said Nursi ile olan çalışmaları, e, müşterek çalışmalar yaptığı halde Said Nursi taraftarları Atatürk'ü kötülerler.
Çünkü şeriattan çıktı gibi. Önce bunu cevaplayayım. Hayır. Ben Said Nursi Hazretleri ile Denizli cezaevinde on beş gün e, kaldım. Said Nursi kitaplarını Denizli'de yazmıştı. Onun mescidi var burada Denizli'de. Tesadüfen dernek on beş yıl faaliyetimi edince sorgulamak için beni on beş gün e, tutuk evine atmışlardı. Orada kaldı. Mescitte namaz kılarken, orada zikir yaparken bir baktım Said Nursi Hazretleri'ni orada gördüm. Daha sonra da karşılaştık tabii bazı yerlerde. Ondan sonra Atatürk'ün kendisine kötülük etmediğini, sonradan anladığını, önce tartıştıklarını tabii, ancak sonradan anladığını, onu kurtarmak için cezaevine, yani birini muhafaza etmek gayesiyle aldığını, bütün eserlerini Atatürk'ün yardımıyla yazdığını, çalışma katiplerinin hiç kimseye göstermeyen tolerans gösterildiğini, yanına eserleri yazmak için çalışma grubunu Atatürk tarafından emriyle alındığını ve Kur'an-ı Kerim'de bile basacak kağıt yok iken en güzel kağıttan eserleri basıldığından bahsetti. Öyleyse vatandaş nasıl bilerse bilsin. Yoksa Said Nursi Hazretleri birisi öldürecek, sonra Türkiye'yi karıştırıp Atatürk öldürttü diyeceklerdi. Ve ihtilal zemini hazırlayıp yine Müslümanı Müslümanı kırdıracaklardı. Bu oyuna kalmamak için Atatürk en iyisi muhafaza altına alalım diye böyle bir girişimde bulunmuş. Yani daha derinlemesine anlatmayayım. Ha, bunun gibi Atatürk öngörüsü olan bir şey. İkincisi e, bu e, Azerbaycan'ın altında Nehçivan'ın yakın yerde Atatürk bu Lozan Anlaşması'ndan bittikten sonra o kendi parasıyla, biriktirdiği parayla orada bir yer satın aldı. Bu yer Türk devletleri kurulacağı için, Turan devleti kurulacağı için daha sonra geçişmiyordu. Önümüzü kapatmışlardı. Yok orada Ermenistan, yok İran. Artık öbür tarafa geçemiyorduk. Karayolumuz kapalıydı. Karayolu kapalı, uçak yolu da kapalı, deniz yolu da kapalı. Artık Türk devletleriyle irtibat kuramaz haldeydik. Atatürk mutlaka gün geleceğini, hatta diyordu ki bir sözünde, muhakkak Türk devletleri ortaya çıkacaktır. Rusya yıkılacaktır. Ona göre hazırlıklı olun. Ona göre çalışmalarınızı yapın diye de vasiyeti var. Atatürk bu öngörüsü üzerine kendi parasıyla o koridoru, koridoru satın aldı. Şimdi biz oradan Türk devletleriyle hem karayolu hem e, hava yolundan bağlantı kurabiliyoruz. Olay bu. Bak burada birkaç önemli şey anlattık. Evet. Ondan sonra oku, açar mısın ne diyor sayın kardeşimiz?
E, Turan düşüncesiyle Türkiye'nin Türk coğrafyasından koparılmamasının bu yol vasıtasıyla amaçlandığı aşikardır.
Tamam.
Atatürk'ün bu konuyla ilgili öngörüsü, gelecek planı nedir? Bu konuyla ilgili herhangi bir şey yazmış mıdır? E, duru görüntüye vakıf olmuş mudur?
Tamam. Atatürk'ün tamam.
E, bu konuda söylemek istedikleriniz nelerdir?
Atatürk'ün vasiyeti var. Tamam. Atatürk'ün bu konuda vasiyeti var. Vasiyetlerinden birisi hani bu Kerkük, Musul, Erbil dahil olmak üzere şimdi Türk devletleri şu anda otuz kilometre aşağı indik ya, oradan e, ta Akdeniz'e uzanan o koridorda e, Lozan Anlaşması'nda diyor ki Irak ve Suriye yıkılırsa orada Kerkük, Musul, Erbil dahil olmak üzere Akdeniz'de açılan bu koridor Türkiye'ye aittir. Dikkat edin, Suriye ve Irak bölünürse yahut savaş çıkarsa yahut başka bir işgale uğrarsa burası Türkiye'nindir. Onun için oraya biz misak-ı milli sınırlar diyoruz. İkinci en büyük olay da on iki adalardır. Orası da misak-ı milli sınırlar içerisindedir. Orası da bize aittir. Ve bu konuda da gizliden ayrıca bir de Filistin vardır. Türkiye'de oranın hakkı vardır. Atatürk bunları bildiği için ve bir de Atatürk'ün halifeliği o an için mecbur olduğu için durdurulmadı, kapatmadı. Halifeliği men etmedi. Halifeliği kısa bir sürede durdurdu, dondurdu. Diyordu ki vasiyetnamesinde artık Türkiye kendini toparlayıp milli kuruluş içerisine girdiği zaman, milli devlet kurulduğu zaman halifeliği de alabilir. Kimisi de seçim istemiyoruz biz. Hemen şu anda daha bizim inhisarımızda o. Başka devlete alınmamış. Öyleyse İslam devletleri halifesi olarak şu anda e, diyelim ki Ayasofya'da açacağız ve halifeliği ilan edeceğiz. Türkiye İslam Ülkeleri Federasyonu Başkanı olacak, halifesi olmaya devam edecek. Halifeyi Türkiye'de seçeceğiz yani. Atatürk bunu da bilmiştir. Daha soru soran arkadaşın bilmediği şeyler de var. Ben ekliyorum. Yani o sorsun, ben takviye edeyim diyor. Devam et şimdi. Ne soruyor?
Bu alanda Turan hayalini silah kullanmadan gerçekleştirmek mümkün müdür?
Başka?
E, bilim, ilim ve sevgi yoluyla
Tamam.
e, devlet erkanı bu konuyla ilgili yapılacak sivil hareketlere müsaade eder mi?
nasıl bir yol izlenmeli? Kim ya da kimlerle bağlantı kurulmalıdır?
Şimdi söyledik. Dedik ki e, biz Turan, sayfamda yayınladım. Turan Devletleri Spor Akademisi, Türk, Türk Kültürü Akademisi, Türk Dili Akademisi ve konferansları yapıldı. Bunlar devam edecek. Yani zamanla Kerkük, Musul, Erbil dahil olmak üzere İran'daki yüzde altmış beş zaten Türk, oradaki Buhara gibi birçok devletler Türk, şey, şehirler Türk. Ee, ondan sonra Hindistan'da biliyorsun Babür Devleti kurmuşuz, dünya harikası orada bizim. Çin'de set, Çin Seddi'ni dünya kabul etmiş zaten. O seddi oradan üstü Türk'ün, burası e, Çinlerin diye kendisi kabul edip set kurmuşlar zaten. O zaten malum. Yer altında birçok şehirler var. Beyaz piramitler var. Oradan da devam ediyor. Ve bunu son zamanlar herkes bildiği için de Türk Ergenekon diye Türk milliyetçilerini ve Atatürk milliyetçileri, subayı ve insanları içeri tıktıran Fethullah yanlısı biraz Amerikan ve dış kaynaklı emperyalistler şimdi o Turancı gibi görünen ırkçılığı ayağı altına alan diyen adam şimdi tamamıyla yüz seksen derece mecbur olmuş, dönmüş geriye, hatasını anlamış, tövbe istiğfar etmiş. Atatürk'ün bu vasiyetini anladığı için de milli kalkınmayı başlatmış. Biz de onu elimizden geldiği kadar koruyup kolladık. Şimdi çoktan ölmüştü. Onu bu ihtiyarlar dediğimiz, aksakallar dediğimiz Metehan'dan beri gelen bu güç bunu el almasaydı, bu Cumhurbaşkanı koruyup kollamasaydı, Cumhurbaşkanı bırak şey kendini bütün yakınlarıyla beraber sırf laf olsun diye blöf yapmak üzere öldürülürdü. O bakımdan artık bu korunup kollanacak, öldürülmeyecek, ona müsaade etmeyeceğiz ama şimdiye kadar yaptığı bütün hataları telafi edebilecek kadar milli bir hizmette bulunacak. O zaman Türk devleti bunu anlayanlar tabii, o anlamayacaklar zaten anlamaz. Amerikan emperyalizminin, Arap emperyalizminin tesirinde kalan softalar yahut da başka türlü masonik kafalar din adına da görünseler Fethullah gibi, bir Arap adına da görünseler, İngiliz, Fransız, masonik de olsalar onlar tamamıyla gayri Türk, gayrimüslimdirler. Onların dışında milli güçler bunu tutacak, muhafaza edecek ve ön, bunu canı gönülden e, bunun artık geçmişte yaptığı hataları telafi edecek kadar Türk milliyetçiliğine, Türk insanına ve dünya insanlığına e, ve Turan ülküsüne hizmet edebilecek hale getirecekler. Onun için e, gerekli yardımı yapılacak ve bunu kimse de engel olamayacak. Ve onu hemen akabinde Türk Birliği yarışmaları olacak, güreşler, sporlar, futbol yarışmaları, hatta ödüller verilecek kendi aramızda. Biz bilmem kim ödülü. Adam ne kadar Türkiye'deki bilgim adamlarına sen e, Türksün diye yazmıyorlar. Çok yüksek güzel puan almış dünyada ilim adamı e, gösterecek yere sen e, bir Avrupa devletleri içine yahut da başka bir devletten görün. Türk'ün deme diyorlar. Çoğuna ödül bile hak ettiği halde Nobel ödülü verilmedi. Biliyorsunuz artık biz Nobel ödülü yerine Türk bilimleri, bilim adamları birinin ismini koyup onlara başka türlü ödül vereceğiz. Türk topluluğu e, şeysi vereceğiz. Nobel gibi bir isim vereceğiz. Onları birincilik, ikincilik gibi vereceğiz. Hem teknolojide, hem ilimde, hem futbolda, hem müzikte, her çeşit spor dallarında da bu e, Turan e, şeysi kurulacak inşallah. Ve ağır ağır devam edecek. Yani Bosna Hersek bize katılacak. Zaten söylüyor. Macaristan resmen katıldı. Söylüyor. Birçok dünya devletleri gerçek içinde Türk olanlar da olmayıp da Türk'ü sevenler, Türk Türk'ün adaletine güvenenler bu topluluğa katılacak. Bir savaş etmeden, yardım ede ede, seve seve, başını okşaya okşaya, bütün insanları adaletle kucaklaya kucaklaya Turan Birliği'ni ve dolayısıyla insan birliğini kuracağız.
Bunun siyasi şu anki konumda. Eski tarih değil de şimdiki tarihte Şimdi sosyal medyada izlediğini biliyorsun. Şimdi güncel siyaseti konuşturmuyorsun. Bu.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ilə asacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ilə asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. İnşallah Allah böyükdür.